Diyor ya ben Kürdü dünyaya anlattım ama Kürdü Kürt'e anlatamadım. Yani velhasıl kelam halkların kardeşliği ve barış anlamında eğer yol yürüyecekseler ne mutlu, yolları bahtları açık olsun. Hani temennimiz barış, kardeşlik ve insanların bu sömürge hayattan kurtulmasıdır. Yani bugün siyaseti veya ekonomiyi bir yere bırakamayız çünkü insanlar gerçekten hani devir öyle bir hale getirilmiş ki.
Peki CHP'nin tutumunu nasıl değerlendirmek istersiniz?
CHP'nin tutumu şaşırtmadı. O tarihten beri yani atalarımızdan, dedelerimizden beri Kürt halkı üzerindeki düşüncelerini biliyoruz. Yani böyle bir şey bugün bu mevcut dönemde beklemiyorduk ama yapması da bizi şaşırtmadı yine.
Valla siyasetle ilgili hiçbir şey diyemem çünkü hiçbir siyasi partinin böyle samimi olduğunu düşünmüyorum. Her seçim sürecinde herkes başka tarafa normal olarak oynuyor. Normal olarak. Bir gün CHP yanımızdaydı, bir sonraki gün AKP. Herkes tabii ki takım değiştirir. Önemli olan insanlara odaklanmak, önemli olan haklara, insan haklarına odaklanmak. Partilere veya siyasete değil.
CHP yani CHP'nin neresinden tutarsan tut hiçbir tarafı doğru değil açıkçası.